Allah'ın safı ya. Kaşifoğulları'nın gelini oldu, hala kahvaltımızı kendimiz hazırlıyoruz. Ben senin yerinde olacaktım var ya. Şimdi Paris'e uçuyorduk kahvaltıya, Paris'e. Selin! Hadi gel ablacığım, kahvaltı hazır.
Benim canım bir şey istemiyor. Sen yap kahvaltını.
Aa, olmaz öyle. Ben Tolga'ya söz verdim. Ablama iyi bakacağım. Tamam mı? Hadi gel.
Kesin iyi bak demiştir o da.
Dedi tabii ki ablacığım. Neden demesin? Yalan mı söyleyeceğim ben sana? Çok güzel kahvaltı hazırladım sana. Yumurtadan kesin al. Bak hamilesin, çok önemli, tamam mı? Şu zeytinlerden falan al. Hadi. Ablacığım sen niye öyle bakıyorsun? Hı? Kocanı mı özledin hemen?
Serra.
Bak yine Ankara gibi falan zannediyorsan gerçekten Ankara ile alakası yok. Bu sefer çocuk harbiden Seul'a gitti. Ya ben bayağı uçak biletini gördüm. O yüzden içini rahatlat, tamam mı?
Sen Tolga'nın eşyalarını mı karıştırıyorsun?
Yok artık. Yok artık Selin. Ya sen bana bunu nasıl yakıştırıyorsun ki? Ben böyle bir şey yapabilecek bir insan mıyım sence? Telefonunu ortada bırakmıştı. Ya, S M S geldi. Öyle ben de bir göz ucuyla baktım şöyle. Uçak biletiymiş. Orada gördüm yani gerçekten. Hem tüm bunların dışında kadın dediğin zaten kocasının biraz telefonunu karıştırması gerekiyor senin. Yani böyle ceplerine falan da bakman lazım. Hatta cüzdanına kadar bakman lazım senin ya.
Serra, ben kendimi iyi hissetmiyorum.
İyi.
İyi, tamam. Tamam sustum ben. Yemeğime devam ediyorum. Sen de hadi et kahvaltı.
Serra gerçekten.
Ben iyi hissetmiyorum. Kötü bir şey oldu sanki.
Kötü ne olabilir ki Selin kötü?
Dün geceden beri hareket etmedi.
Bebek. Be- bebek mi hareket etmedi?
Bekledim. Tolga gittikten sonra da bekledim. Hareket eder belki diye ama yok. Yok, yok, yok. Hala bir hareket yok.
Ee, internetten baktın mı sen? Dur ben internetten bakayım.
Serra ne internet...
Neti ben çok korkuyorum. Lütfen hastaneye gidelim.
Sen bayağı ciddisin. Tamam. Tamam bir şey yoktur zaten. Hastaneye gidelim, en azından için rahatlasın, tamam mı ablacığım?
Tamam.
Tolga'ya söz verdim ama Oltan babayı da arar mısın?
Oltan amca ben ararsam açmaz. Sen ara. Nerede senin telefon? Ben getireyim sana.
Yatak odasında sanırım.
Tamam, tamam.
Serra.
Bir şey yoktur değil mi?
Tabii ki bir şey yoktur ablacığım. Ne olacak ki? Hiç öyle kötü düşünme. Yani belli ki teyzesine çekmemiş. Yani teyzesine çekse çünkü içinde hoplar zıplar. Annesine çekmiş o. Soğukkanlı biraz.
Bebeğim. İnşallah iyisindir. İyisindir lütfen. Lütfen iyi ol. İyi ol, iyi ol, iyi ol lütfen.
Al, al ablacığım ara hadi.
Günaydın Selin.
Baba, panik yapma şimdi de ben yine haberin olsun diye aradım. Bir tuhaflık var sanki. Böyle ağrısızı gibi değil de bir gariplik var. Seni de rahatsız ettim, kusura bakma.
Önemli değil Selin. Önemli değil. Ağrın sancın olmasa da hastaneye gidelim hemen. Tamam. Hayır hayır. Sen çıkmıyorsun. Tamam canım. Kıpırdamıyorsun Selin. Ben hemen geliyorum.
Buyurun.
Hadi.
Gel bebeğim, gel.
Sizi dışarı alalım lütfen.
Hayır, hayır, hayır çıkmasınlar. Lütfen.
Selin'cim ben kapıdayım. Serra burada, tamam?
Hayır baba, hayır. Ba- babam da kalsın lütfen. Baba çıkma, lütfen kal.
Tamam canım. Tamam, buradayım.
Ben de buradayım. Hadi.
Hareketi hissetmiyormuştunuz geceden beri.
Evet.
İlk hamileliğinizmiş. İlk hamilelikte anne adayları hareketi hissetmezler bile.
Ben, ben hissediyordum. Çok hareketli benim kızım, ben hissediyordum. Ama dün geceden beri yok.
Şimdi derin bir nefes alalım. Ağızdan verelim. Sakinleşelim.
Duymadınız mı? Duymadınız işte.
Sakin ol bebeğim. Bak bakıyor şimdi işte.
Ne, ne oluyor? Duymadınız değil mi? Duymadı işte.
Yok, yok bebeğim sakin ol bak. Bakıyor şimdi. Dur.
Ne oluyor?
Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. İnanın çok üzgünüm.
Hayır. Ee, hayır. E, lütfen bir daha bakar mısınız? Bir daha bakar mısınız lütfen? Belki cihaz bozuktur. Bana sabahtan beri herkes uyuduğunu söylüyor. Kızım uyuyor, uyuyor benim kızım. Yaşıyor yani, yaşıyordur.
Selin, biraz sakin olur musun ablacığım?
Ne sakinliği! Ne sakinliği! Ne sakinliği baba! Baba öldü diyor resmen. Ne, ne sakinliği? Bakın e, daha doğmadı benim bebeğim. Öldü ne demek? Nasıl ölsün o?
Kabullenmesi zor biliyorum. Ama maalesef bebeğiniz yaşamıyor.
Hayır, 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 hayır. Bakın anlamıyorsunuz. Benim bebeğim daha doğmadı diyorum. Yaşamıyor ne demek? Daha doğmadı o, nasıl ölsün? Yaşamadan ölmek ne demek?
Selin, Selin.
Oltan Bey, anne zehirlenmeden acil müdahale etmemiz lazım.
Hayır, hayır.
Sezaryana göndereceğim Selin Hanım'ı.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır! Hayır! Hayır!
Tamam.
Hayır baba, hayır! Hayır! Hayır, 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 hayır.
Tamam.
Baba, baba, baba hayır.
Tamam. Tamam canım. Tamam bak, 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 bak sana yalvarıyorum.
Lütfen, lütfen izin verme lütfen. Beni dinle, beni dinle. Yemin ederim ben panik yaptım. Hiçbir şeyim yok. İyiyiz biz kızımla baba. Baba.
Selin daha gençsiniz. Yine olur. Yine bebeğiniz olur. Selin yapma. Tamam, yapma.
Hayır, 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 hayır baba. Hayır, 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 hayır.